Ne oldu? <laughs> ne oldu anneciğim? <laughs> ne oldu? <laughs> ha. ha annem. <gülüyor> evet. <gülüyor> ha. ha. <gülüyor> ne oldu kuzucuğum? Aha kamerayı yakaladı. <laughs> <Ha>. Evet. <laughs> ay ay ay. <laughs> Ay, evet. bana mı söyleniyorsun? Süt vermiyor bana bu anne. Ay süt vermiyor bana bu anne. Süt süt kaldım ben. Uykum da geldi benim. Evet çok uykum var benim. Evet sütüm de yok. Kanımda. Kanun Kimse benimle oynamıyor. Anne. Kimse oynamıyor benimle. Oynamıyor Anne. mu kimse seninle? Evet. sen niye söylendin bu kadar? Anne. Niye söylendin Anne. annem bu kadar? Anneciğim. Anne. Hadi bir ar ya de. Ar ya. Ar ya. Aa hadi. Aa. Bak ben bunu bilmiyordum. Ben bilmiyordum ben bunu. Öyle mi oldu? Öyle mi oldu? Evet. Evet. Aman Allah'ım. Başka neler oldu? Başka neler oldu anneciğim? Bir de şöyle yap. Yap bir. Que se trataba de un proyecto muy estacionado que además se volaba con un aparato con un historial impecable.